Merhaba, hızlandırılmış Photoshop kursuna hoş geldiniz. Photoshop programını açıyorum. New tuşuna basarak istediğim çözünürlükte yeni bir dosya oluşturuyorum. Daha sonra açmak istediğim fotoğrafı sürükleyip programın ekranına bırakıyorum. Sağ taraf Layer bölümü. Buradan katmanları görebilirsiniz. Bir katmanı çoğaltmak istersem C T R L C kısa yoluna basarak yapabilirim. Eğer boş yeni bir katman veya klasör açma istersem alt bölümü kullanabilirim. Katmanı silmek isterseniz de Delete tuşuna basarak yapabilirsiniz. Sol bölümde araçlarımız var. İlk araçtan başlayalım. Taşıma aracı. Bir öğeyi taşımak ya da yeniden boyutlandırmak için üzerine tıklayın. C T R L T kısa yolunu kullanarak ekranda çıkan noktalar ile serbest bir biçimde boyutlandırın. Dikdörtgen seçim aracı. Dikdörtgen. Seçmek istediğiniz alanın üzerine sürükleyin. Kare. Shift tuşunu basılı tutun ve istediğiniz yönde çapraz olarak sürükleyin. Serbest seçim aracı. Herhangi bir objeyi serbest bir biçimde seçmek için nesnenin çevresinde çizim yapın, daha sonra C T R L C kısa yolu ile objenizin kopyasını oluşturun. Eğer seçiminizi iptal etmek isterseniz sağ klik ve Deselect butonuna tıklayın. Hızlı seçim aracı. Fırçayı tıklayın, fırçanızın boyutunu ayarlayın ve istediğiniz alanın üzerine sürükleyin. Sürüklerken, araç otomatik olarak resim kenarlarını algılayarak sizin için bir seçim oluşturur. Kırpma aracı. Fotoğrafınızda görünen kırpma kenarı köşelerini veya kenar kollarını sürükleyerek kırpma sınırlarını belirtin. İşlemi tamamlamak için Enter tuşuna basın. Çerçeve aracı. Seçenek çubuğundaki dikdörtgen veya elips çerçeve simgesini seçin. Tuval üzerine bir çerçeve çizin. Katman panelinden veya bilgisayarınızın yerel diskinden bir görüntüyü çerçeveye sürükleyip bırakın. Yerleştirilen görüntü otomatik olarak çerçeveye uyacak şekilde ölçeklenir. Göz damgası aracı. Örnek olarak almak istediğiniz renge tıklayın. Örneklenen renk, ön plan rengi haline gelecek ve renk örnekleri panelinize eklenecektir. Nokta düzeltme fırçası. İstediğiniz etkiyi elde etmek için boyut, sertlik ve basınç gibi araç ayarlarını özelleştirmek için seçenek çubuğunu kullanın. Düzeltmek istediğiniz bölgedeki kusurları düzeltmek için tıklayın ve sürükleyin. Fırça aracı. Fırça aracını seçin ve boyut, sertlik ve basınç gibi araç ayarlarını özelleştirmek için seçenek çubuğunu kullanın. Fırçayı tıklayın ve boyamak istediğiniz bölgeye sürükleyin. Ama öncesinde yeni boş bir katman oluşturmayı unutmayın, çünkü çizimi resminizin üstüne yapmak istemezsiniz. Kopya damgası aracı.
Aracı seçin ve boyut, sertlik ve basınç gibi araç ayarlarını özelleştirmek için seçenek çubuğunu kullanın. Alt tuşuna basılı tutun ve kopyalamak istediğiniz görüntünün alanına tıklayın. Bu, aracın kopyalamaya başlayacağı bir başlangıç noktası belirler. Kopyalamak istediğiniz alan üzerinde çizim yapabilirsiniz. Tarih fırçası aracı, bir görüntünün belirli bölgelerini daha önceki bir duruma geri getirmek için kullanılır. Silgi aracı, araç seçenek çubuğunu kullanarak boyut ve sertlik gibi araç ayarlarını özelleştirin. Silmek istediğiniz görüntünün üzerine sürükleyin. Boya kova aracı. Araç çubuğundaki üst renk seçim kutusunu tıklayın ve renk seçici içinde bir ön plan rengi seçin. Seçtiğiniz renkle doldurmak istediğiniz görüntünün bölümüne tıklayın. Bulanıklık aracı. Bulanıklık efektini uygulamak istediğiniz görüntünün üzerine tıklayın ve sürükleyin. Parlaklaştırma aracı. Bu araç, bir görüntüdeki belirli alanları aydınlatmak için kullanılır. Kalem aracı. İstediğiniz etkiyi elde etmek için açılıp kapalı noktalar ve sapmalar içeren bir yol çizin. Yolu kapatmak için aracı ilk, içi boş, noktanın üzerine getirin ve tıklayın veya sürükleyin. Yolu açık bırakmak için tüm nesnelerden uzakta herhangi bir yere kontrol tıklayın. Metin aracı. Tuvalin herhangi bir yerine tıklayın ve metni yazın. Değişikliklerinizi kaydetmek için Kontrol Enter tuşlarına basın. Doğrudan seçim aracı, bir yol veya şekildeki noktaları ve segmentleri seçip ayarlayın. Dikdörtgen aracı, tuval üzerinde şekiller veya yollar çizin. Taşıma aracı, herhangi bir yönde sürükleyerek görüntüyü hareket ettirin. Yakınlaştırma aracı. Araç seçenek çubuğunda, görüntünüzü büyütmek için yakınlaştır seçeneğini veya görüntü görünümünü küçültmek için uzaklaştır seçeneğini seçin. Görüntüyü ekrana doldurmak isterseniz, ekrana sığdır seçeneğini de seçebilirsiniz. Kayıt alma, fotoğrafınız üzerinde düzenleme işlemini bitirdikten sonra, File, Export, Export As seçeneğine tıklıyoruz. Format bölümünden kaydetmek istediğimiz formatı seçiyoruz. Export seçeneğine tıkladıktan sonra kaydetmek istediğimiz klasörü seçiyoruz ve Kaydet'e basıyoruz. Eğer dosyanızı Photoshop uzantısı ile kaydetmek isterseniz, File, Save As bölümünden klasörünüzü seçerek Kaydet tuşuna tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.